Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben OĞULCAN. Ee, bugün sizlerle BABO Films e, ve YouTube Elveda adlı videoyu konuşacağız. Ee, izleyeceğiz videoyu yani. Bir bakalım şu videoya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ben Abdullah Dönmez. Ee, başlıktan da belli olacağı gibi e, bırakıyorum. Babo'yu da bırakıyorum. Bu kanalı da bırakıyorum. Sebebi psikolojik arkadaşlar. Sormayın. Yani yoksa başka hiçbir sebebi yok. Ne o bot kanallarla ne de o bücürlerle
YouTube'u bırak, evet.
herhangi bir e, alakası yok.
YouTube bıraktığını söylüyor. Ee, işte sebebi bot kanallar falan değil diyor. Ee, psikolojik nedenlerle, yani psikolojisiyle alakalı. Ee, bakalım şöyle yorumlara. Burak Oyunda işte yazmış. Dostum seninle tanışalı çok fazla zaman olmadı ama kısa zamanda çok iyi anlaştık. Bu kararı almam beni gerçekten çok üzdü. Umarım geri dönersin ve eğlenceli videolarını izlemeye devam ederiz demiş. İşte bir, bir efsane daha gitti falan. Öyle yani.
O bacağındaki ne? O benim doğum lekem. Annemin hediyesi. Küçüklükten beri var.
Buradan hepinize e, bunu açıklamak istedim arkadaşlar.
Biraz hırçlamış gibi.
Baba Films'i de bırakıyormuş.
İnşallah ses güzel çıkıyordur. iki saattir mikrofon değilim. Neyse şöyle çekeyim. Bırakmak zor mu oldu? Zor oldu arkadaşlar. Yani kaç aydır düşünüyorum. En sonunda bu istek geldi. Söyledim. Sağ olsun Muratlar da iyi karşıladı. Ee, başka ne vardı? Aslında videodan önce hepsini düşünmüştüm de. Unutuyor şimdi insan video çekince. Ee, buradan e, Muratlara, Muhsin'e, Mete'ye, diğer e, bütün arkadaşlarıma, Burak Oyunda olsun, e, diğer YouTuber arkadaşlarıma e, onları sevdiğimi söylemek istiyorum. Kimseyle bir e, şey yok, ilgisi yok bunun. Yani arkadaşlar e, kimse yüzünden de bırakmadım. Kendi isteğim. Lütfen siz de anlayışla karşılayın. Bu kanala video gelmeyecek.
Evet arkadaşlar, işte böyle bir video. Ee, gidip izleyebilirsiniz. Şuraya yorum bakalım. Abi inşallah bırak. Yani inşallah bırakmaz. Yani normal video çeksin. İlla öyle paranormal olayların olduğu falan videolar değil. Neyse arkadaşlar, e, e, bu videoyu size atmak istedim. Yani göstermek istedim. Neyse bu video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Bay bay.